Herkese merhaba arkadaşlar. Metin Yayınları AYT Matematik Soru Kitabı 2023 basımının çözümlerine başlıyoruz. İlk konumuz fonksiyonlar. Birinci test birinci soruyla başlayalım. F ve G R'den R'ye olmak üzere fx 2x kare eksi 1, gx 3x olarak verilmiş. F artı 2g1 ifadesini değerini soruyor. Bu şekilde dağıtabiliyorduk. F1 artı 2g1 demekti bu. F1'i ve G1'i bulalım. F1 eşittir. X yerine 1 koyduk. 2 çarpı 1 eksi 1'den 1 geldi. G1'i bulalım. 3 çarpı 1'den 3 geldi. F1 1 artı 2 çarpı G1, G1 3, 2 çarpı 3 6, 1 artı 6'dan cevabımızı 7 olarak bulduk. İkinci soru, f a'dan b'ye bir fonksiyon olmak üzere fx bölü 3 eşittir 3x artı 1 ve fa 19, 37, 73 olduğuna göre a kümesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Yani bize görüntü kümesini vermiş, tanım kümesini istiyor. Görüntü kümesi şuradan gelecektir. Tanım kümesi ise buradaki parantezin içinden gelecek. O zaman biz 3x artı 1'i sırayla 19'a, 37'ye ve 73'e eşitleyeceğiz. Buradan x yerine ne gelmesi gerektiğini bulacağız. Daha sonra x yerine koyup parantezin içine ne gelmesi gerektiğini bulacağız. 3x artı 1 eşittir 19, 3x eşittir 18, x eşittir 6. Daha sonra ne yapacaktık? 6'yı buradaki x'in yerine koyacaktık. 6 bölü 3'ten 2 gelecek. 3x artı 1 eşittir 37'ye bakalım. 1'i karşıya yolladık. 36. X eşittir 12. 12 bölü 3'ten de 4 geldi. 3x eşittir 72. X eşittir 24. 24 bölü 3'ten de 8 geldi. 2, 4 ve 8 cevabımız D şıkkı olacak. Üçüncü soru. N, Z, Q ve R sırasıyla doğal, tam, rasyonel ve gerçel sayı kümeleri olmak üzere aşağıdakilerden hangisi fonksiyon belirtir? Şimdi fonksiyon belirtmesi için ne olması gerekiyordu? Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak ve tanım kümesindeki her eleman değer kümesinde yalnız bir elemanla eşleşecek. Burada buna ters düşen herhangi bir örnek var mı ona bakacağız. Bir tane bulmamız yeterli. A şıkkında f doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı, fx eşittir x eksi 2. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. X yerine 0 koyalım mesela. F0 eşittir 0 eksi 2'den eksi 2 gelecek. Sonuç bir doğal sayı olmadığı için bu fonksiyon olmayacaktır. Yani 0 elemanı, 1 elemanı açıkta kalacaktır. A'yı eledik. B şıkkındaki fonksiyon doğal sayılardan tam sayılara tanımlı. Şimdi doğal sayılar işin içindeyse 0 değeri alabiliyor ve paydalı bir ifade varsa burada 0'a dikkat etmek lazım. F0 dediğimiz zaman yine burada paydayı 0 yapacağı için tanımsız olacaktır arkadaşlar. Yani 0'ın yine bir karşılığı yok. O yüzden fonksiyon belirtmez. C şıkkında tam sayılardan rasyonel sayılara fx eşittir x artı 1 bölü x, yine paydada x olduğu için 0 tam sayıların da elemanı olduğu için yine biz f0 dediğimiz zaman 0 artı 1 bölü 0'dan tanımsız olacaktır ve 0 elemanı boşta kalacaktır. C şıkkı da fonksiyon belirtmedi. D şıkkına baktığımızda doğal sayılardan rasyonel sayılara fx eşittir x eksi 1 bölü x artı 1. Paydayı 0 yapan bir değer var mı diye bakalım. Paydanın 0 olması için x'in eksi 1 olması gerekiyor. Ama doğal sayılarda tanımlı olduğu için zaten x eksi 1 değerini almayacak. Dolayısıyla bunu bozacak bir değer şu an için görünmüyor. E şıkkına bakalım. Reel sayılardan reel sayılara fx eşittir kök içinde 3 eksi x. Şimdi köklü sayıların şöyle bir özelliği var. Eğer kökün derecesi çiftse içerinin sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekiyor. İçerisi negatif olduğunda bu gerçel sayı değildir. Biz burada x yerine 4 ve 4'ten daha büyük değerler verdiğimiz zaman içeriği negatif yapıyor. Yani 4 ve 4'ten sonrası bu fonksiyonu daima tanımsız yapacaktır. O yüzden E şıkkında eledik. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet, geldik dördüncü sorumuza. F A'dan B'ye, G de C'den D'ye tanımlı fonksiyonlar. F fonksiyonunu vermiş 1 2'ye, 2 3'e, 3 5'e, 4 de 7'ye gidiyor. F artı G fonksiyonunu vermiş 2 5'e, 3 de 7'ye gidiyor. Buna göre A fark C kümesinin elemanları çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada F'i verdiği için ben A ve B kümelerini yazabilirim. A kümesi buradaki ilk elemanlar, yani tanım kümesinin elemanları olacak. A eşittir 1, 2, 3 ve 4. B kümesi ikinci elemanlar 2, 3, 5 ve 7 olacak. Yazalım. F artı G'nin yazılabilmesi için mutlaka tanım kümesinde ortak elemanların olması gerekiyor. Buradan şunu anlıyoruz. 2 ve 3 elemanı A ile C'nin ortak elemanı. Yani A kesişim C kümesi 2 ve 3'ten oluşuyor. Şimdi ben C kümesini yazmak istesem 2 ve 3'ün kesin olduğunu biliyorum. Başka elemanlar da olabilir ama 2 ve 3 kesinlikle var. A fark C'yi sorduğu için zaten A kümesine baktığımda ve ortak elemanları çıkardığımda geriye kalanlar A fark C kümesini verecektir. A fark C kümesi 1 ve 4'ten oluşacak. Bunların çarpımı da 1 çarpı 4'ten 4 gelecektir.
Beşinci soru fx eşittir 4x eksi 6 olduğuna göre f'in tersinde 2 artı f2 toplamı kaçtır? Şimdi burada hemen f2'yi bulalım. F2 eşittir 4 çarpı 2 8 eksi 6'dan 2 çıktı. F2 2'ye eşitmiş. F'in tersini de bulabilirsiniz ama f2 2'ye eşitse f'in tersinde 2 de 2'ye eşittir. Soruda böyle bir pratiklik bulduysanız kaçırmayın. F'in tersini almakla uğraşmayın. Bu da 2'ymiş, bu da 2'ymiş. Toplamları 4 gelecektir. Altıncı soru fx fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu söylemiş. Buna göre m bölü n oranı kaçtır? Tek fonksiyon neydi arkadaşlar? Sadece tek dereceli terimler olacaktı. Çift dereceli terimleri yok etmemiz gerekiyor. Bunu yok etmek için de ne yapıyoruz? Katsayısını 0 yapıyoruz. Buradaki x kareli terimi yok ettik. Bir de buradaki sabit terimi yok ediyoruz. Çünkü o da aslında x üzeri sıfırlı terimin katsayısıdır. M artı 2 eşittir 0 ise m eşittir eksi 2 buluyoruz. M çarpı n artı 4 eşittir 0 ise m'i eksi 2 bulmuştuk. Eksi 2n eşittir eksi 4 diyelim. N eşittir 2 gelir buradan da. M bölü n oranını sormuştu. Eksi 2 bölü 2'den cevabımız eksi 1 olarak gelmiş olacak. Geldik 7. soruya. Şekilde f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre f fonksiyonu için yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. Tanım kümesi AC aralığındadır. Tanım kümesi deyince x eksenine bakıyoruz. A'dan C'ye kadar tanımlı. Evet, bu doğrudur. Değer kümesi 0E aralığındadır. Bakıyorum değer kümesi için y eksenine. Y ekseninde B'den başlamış, E'ye kadar değerler almış. Yani 0E aralığı değil, doğrusu B, E aralığı olacaktı. Bu yanlış. F0 eşittir B demiş. Fonksiyon x eşittir 0'daki değeri şöyle temizleyelim. 0'daki değerine bakarsak C, yani y eksenini C'de kesmiş. Bu da yanlış. Doğrusu F0 eşittir C olacaktı. F'in tersinde B A'ya eşittir demiş. Tersi dediği için B'ye y ekseninden bakacağız. B'nin karşılık geldiği değer A, yani doğru söylemiş. Doğru cevabımız 1 ve 4 olacak. Geldik 8. soruya. Tanımlı olduğu aralıklarda ifadelerinden hangisi doğrudur? Fx x üzeri 4 artı x kare artı 2 çift fonksiyondur. Şimdi çift fonksiyon demek f eksi x eşittir fx şeklinde olan fonksiyon ya da grafiği y eksenine göre simetrik olan fonksiyon demek. Birinci maddede bize bir polinom fonksiyon verdiği için sadece x'lerin kuvvetine bakmak yeterli. Eğer çift kuvvetse burada sabit terim var. Onun da kuvveti 0 olduğu için o da çift dereceli bir terimdir. Buna bakarak çift fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. İkinci maddede gx rasyonel bir fonksiyon olarak verilmiş ve tek fonksiyondur demiş. Tek fonksiyon neydi? F eksi x eksi fx'e eşitti.
Ya da tek fonksiyonun grafiği orijine göre simetrikti. Şimdi biz bunu bu eşitlikten bulmaya çalışalım. G eksi x'i yazalım. G eksi x eşittir. Eksi x'in karesi yine x kare artı 1 bölü x yerine eksi x yazdık. Eksi 2. Peki ben g x'i eksiyle çarptığımda ne olur? Alt tarafı çarpalım. Eksi x artı 2 olur mesela. Bu buna eşit midir? Üst taraf tamamen eşit, altında eşit olması gerekir ama artı 2, eksi 2 bunlar birbirine eşit olmadığı için eşit değildir. Demek ki bu bir tek fonksiyon değil. Üçüncü maddede yine rasyonelli bir ifade var. Yani polinom fonksiyon değil. O yüzden bunu kullanarak bakalım. H eksi x'i yazmaya çalışalım. 4 üzeri eksi x artı 4 üzeri eksi eksi x'ten x gelir. Hx'e eşit olması gerekiyordu. Hx neydi? 4 üzeri x artı 4 üzeri eksi x'ti. Bakın aynı terimler ikisi birbirine eşit. Yani üçüncü maddemizde doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Dokuzuncu soru. Şimdi bunu farklı bir kalemle yazalım. Şöyle karışmasın. Bize bir fonksiyon vermiş ve f eksi 1'i soruyor. Yani parantezlerin içinin eksi 1 olmasını istiyor. X artı 2 bölü x'i eksi 1'e eşitleyelim. X artı 2 eşittir eksi x. 2x eşittir eksi 2. X eşittir eksi 1 oldu. X yerine eksi 1 koyacağız. X yerine eksi 1 koyunca f'in içi eksi 1 oldu. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 2 çarpı eksi 1 artı 2 artı 3'ten cevabımız 6 olarak gelmiş oldu. 10. soru. Fx fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre fa artı fb artı fc kaçtır demiş. Sabit fonksiyon neydi? Fx eşittir c şeklinde fonksiyondu. Yani sadece sabit terimi var. Hiçbir x'li terimi olmayacak. Yani buradaki x küplü terimi de yok edeceğiz. Nasıl yok edeceğiz? 0 yaparak katsayısını. X kare terimi de yok edeceğiz. X'li terimi de yok edeceğiz. Sadece buradaki sabit sayılar kalacak. A eksi 4'ü 0'a eşitlediğimde a eşittir 4 geldi. B artı 2'yi 0'a eşitledim. B eşittir eksi 2. C eksi 1 eşittir 0 deyince de C eşittir 1 geldi. Bunları toplayacağız. 4 eksi 2 daha 2, 1 daha 3. Yani fx'imiz 3'e eşitmiş. Şimdi burada fa, fb, fc demesinin hiç önemi yok. İçeride ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sabit fonksiyon olduğu için bunların hepsi 3'e eşittir. 3 tane 3'ün toplamından cevabımız 9 olarak gelecek. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı birebir ve örten f fonksiyonu için f1 eksi x eşittir 3x artı 4 eşitliği veriliyor. F'in tersinde x artı 1 aşağıdakilerden hangisine eşittir? Önce f'in tersini yazalım. İçerideki ve dışarıdaki yer değişsin.
F'in tersinde 3x artı 4 eşittir 1 eksi x. Şimdi ben burada x yerine ne yazarsam burası x artı 1 olur diye düşüneceğim. Eğer x yerine buradaki ifadenin tersini yazarsak içeriği x yapmış oluyoruz. Yani x eksi 4 bölü 3 yazarsam eğer içerisi x oluyor. Fakat ben x artı 1 olmasını istiyorum. O yüzden bunu değil de x'in yerine x eksi 3 bölü 3 yazacağım. Bunu yazdığımda f'in tersinin içi x artı 1 olacak. Ne yazacağınızı bulmak için şöyle de yapabilirsiniz. 3 x değil de 3a artı 4 deyin mesela. Bunu x artı 1'e eşitleyin. A yerine ne yazmam lazım? 3a eşittir x eksi 3, a eşittir x eksi 3 bölü 3 şeklinde de bulabilirsiniz. Yazalım şimdi. 3 çarpı x eksi 3 bölü 3 artı 4 eşittir 1 eksi yine x eksi 3 bölü 3 yazdık. Burada 3'ler gitti. X eksi 3 artı 4'ten x artı 1 geldi. Payda eşitleyelim. 3 eksi x artı 3 bölü 3'ten de 6 eksi x bölü 3 olarak bulduk. Cevabımız B şıkkı. 12. soru. F R'den R'ye parçalı fonksiyon. X rasyonel ise bunu, rasyonel değilse bu parçayı kullanıyoruz. F bileşke f 1 eksi kök 2 aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Bunu f f 1 eksi kök 2 diye böyle iç içe yazalım. Şimdi önce içeriye baktık. F 1 eksi kök 2. 1 eksi kök 2 nedir? Rasyonel midir değil midir? Rasyonel değildir. O zaman ne yapacağız? Bunu kullanacağız. 1 eksi kök 2'nin karesini alalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Buradan ne gelecek? 3 eksi 2 kök 2 gelecek. Bir de ne yapıyoruz? 2 kök 2 ekliyoruz. 3 eksi 2 kök 2'ye artı 2 kök 2 eklersek bunlar birbirini götürüyor ve burası 3 olarak bulunuyor. Yani sonrasında f3'ü bulmamız lazım. 3 rasyonel olduğu için şimdi bu parçaya bakıyoruz. 2 çarpı 3 eksi 1'den cevabımız 5 gelmiş oluyor. Bu soruyla birlikte birinci testimiz bitmiş oldu. Bir sonraki testte görüşmek üzere.